17 Mayıs yani bugün başlayan kademeli normalleşmeyle birlikte tam kapanma geride kaldı. Bu süreçte ise alınan yeni tedbirler en çok yaşlıları ve gençleri sevindirdi.
Türkiye yeni bir döneme girdi. Bu durum en çok yaşlıları ve gençleri sevindirdi.
Evde kaldım, bunaldım, kafam şişti, şey etti. Hepsini giderdim Allah'a şükür.
Evde tıkıldık kaldık yani. Çok canımız sıkıldı. Vallahi bunalıma giriyordum neredeyse. Birkaç gün daha dursak herhalde artık kafayı yiyecektim yani.
Tam kapanmayla birlikte birçok insan evlere kapanmış, günlerce sokağa çıkamamıştı. Fakat yaşlılarımız ve gençlerimiz yaklaşık bir yıldır bu durumla karşı karşıya. Neyse ki artık onlar da sokağa çıkıp rahat bir nefes alabilecek.
Temiz temiz nefes almayı bile özlemişim yani. Şurada ağaçların altında gerçekten nefes almayı özlemişim yani.
Kendimi çok mutlu hissediyorum. Gezmeyi özledim. Geziyorum şu anda. Özgür hissediyorum kendimi.
2 aydır, 3 aydır çocuklarımıza da hasretiz yani cep telefonunda görüntülü olarak görüşebiliyoruz. Yani
Bunaldık ama ne yapalım? Kurallara uyacağız. Ne yapalım?
Yani mutlu hissediyorum. Tabii evde kalmak hiç eğlenceli bir şey değil çünkü insanın içi bunalıyor iyice.
Genelgeye göre artık 65 yaş ve üzeri 2 doz aşısını yaptırmış vatandaşlar ve 18 yaş altı gençlere ayrı bir kısıtlama getirilmeyecek. Yani artık onlar da herkesin çıktığı saatlerde sokağa çıkabilecek.
Biraz garip geliyor çünkü o kadar süre evde durduktan sonra.
Dışarı çıkıp oynayabiliyorum. Benim için güzel bir şey.
Mutluyum yani. Çıktığım için mutluyum.
Dışarı çıkmak, özgürlük çok güzel bir şey tabii ki. Temiz hava, yeşillik, insanlar, doğa daha farklı oluyor.
Gerçekten arkadaşlarımı özledim, onlarla buluşmayı özledim yani.
Peki kısıtlama döneminde evde nasıl vakit geçirdiler?
Evde kuzum ne yapıyorum? Namaz kılıyorum, Yasin okuyorum, tesbih çekiyorum. Bir balkona çıkıyorum, içeri giriyorum.
Gazete okuyarak, televizyon seyrederek, efendim evde bazı hareketleri yaparak öyle geçiriyorduk.
Evdeyken yürüyüş yaptık evin içerisinde. Kahvaltı, yemek, televizyon bu şekilde.
Telefon, bilgisayar, kardeşlerimle oynamayla, bahçede köpeğimle falan oynamayla vakit geçirdim.
Hakkı olmasına rağmen hala aşı olmayan 65 yaş ve üzerindekilerse sadece 10 ve 14 saatleri arasında sokağa çıkabilecek.
Aşı bir sefer oldum da ayın 28'inde bir olacak.
Hür hissediyoruz. Teşekkür ederiz.